Sosyal hizmet nedir? Fikriniz var mı?
Sosyal hizmet nedir? Sosyal hizmet bu valiliğin, belediyenin vatandaşlara yardım amacıyla ya da o şekilde yani yardım amacıyla bazı şeyler işte uyguladıkları. Nasıl anlatayım işte onu size şimdi. Rahatlığı açısından yani yardıma muhtaç olsun. Yani diğer konularda bazı sosyal faaliyetleri, sosyal hizmet bu. Benim bildiğim kadarıyla.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sosyal hizmet vatandaşa yardımcı olmak. Sosyal hizmet.
Sosyal hizmet nedir?
Sosyal hizmet. Devletimize yapmış olduğu mesela polis olarak, ondan sonra doktor olarak biz insanlara, halka yaptığı hizmet.
Sosyal hizmet nedir amca?
Sosyal hizmet sosyal güvenlik. İnsanların sosyal güvenliğini belirten bir kurumdur.
Sizce nedir?
Bende de aynısıdır. Yani sosyal olmak, düzgün, dürüst olmak.
Sosyal hizmetler nedir abi?
Sosyal hizmet demek halka hizmet demek. Şu yaptığımız bile bir halka hizmet yani sosyal hizmet demek yani.
Peki abi, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sosyal hizmet nedir?
Sosyal hizmet belediyenin ya da herhangi bir sivil toplum kuruluşun halka yönelik yaptığı bir yatırım falandır.
Sosyal hizmet nedir?
Sosyal hizmet toplumda yardıma ihtiyacı olanlar, engelliler olabilir, çocuklar olabilir. Onlara yardım etmektir diye düşünüyorum.
Bir tane soru sorayım mı sana? Sosyal hizmet nedir? Hiç duydun mu? Peki sosyal hizmet uzmanını hiç duydunuz mu?
Sosyal hizmet uzmanı. Hayır.
Ne iş yapar fikriniz var mı?
Sosyal hizmet. Duymadım.
Peki çok teşekkür ederiz. Peki sosyal hizmet uzmanı ne iş yapar? Nerelerde çalışır?
Sosyal hizmet uzmanı ihtiyacı olan vatandaşa yardımcı olur.
Peki aldığınız herhangi bir sosyal hizmet yardımı var mı?
Yok işte, nasip olursa yeni araba alacağım sosyal hizmetlerden. Arızalı zaten, bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki sosyal hizmet uzmanı hakkında bilginiz var mı? Nerelerde çalışırlar?
Sosyal
Sosyal hizmet uzmanı.
Sosyal hizmet uzmanı. Onunla bilgim yok.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Peki sosyal hizmet uzmanları nerelerde çalışır?
Sosyal Hizmetler Kurumu'nda çalışır ben de bildiğim kadarıyla.
Başka?
Vallahi şu anda başka bir bilgim yok yani.
Siz biliyor musunuz teyze?
Bilmiyorum ki.
Peki teşekkürler.
Anlamadım.
Sosyal hizmet uzmanı.
Ne bileyim, ben okumadım ki bileyim kardeş.
Akşam TRT'ye çıkacaksın, haberin olsun ona göre.
Peki sosyal hizmet uzmanı hakkında bilginiz var mı? Nerelerde çalışır?
Sosyal hizmet genelde hastanede çalışır. Ondan sonra ne bileyim adliyede de falan çalışır. Böyle biliyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Peki sosyal hizmet uzmanını duydunuz mu hiç?
Evet, tabii ki.
Nerelerde çalışır?
Huzur evlerinde çalıştıklarını biliyorum. Çocuk esirgemelerde biliyorum. Ve sanırım resmi kurumlarda da olması gerekiyor halka danışmanlık yapmak için. Ama orada bir halkla ilişkilerle aralarında bir çatışma olabilir.
Sosyal hizmet nedir?
Sosyal hizmet ihtiyaçlı olan vatandaşlarımıza destek olmak, onların ihtiyacını karşılamak. Belki en kısa cümleyle böyle diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Peki sosyal hizmet uzmanı nerelerde görev yapar?
Sosyal hizmet uzmanı, sosyal hizmet sunan kurum, sivil toplum örgütlerinde ve kurumlarda bu işleri icra eden, icra etmek için görevlendiren arkadaşlarımızdır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.